Of, bunu muhtemelen onuncu kez çekiyorum ama merhaba arkadaşlar. Öldüm ya, öldüm. Kaç milyon kere çektim bu videoyu. Bir şöyle ol- oluyor. Bir, bir tane kere bir de ses duyulmuyor. Abi nasıl bir şey ya? İşte bugün Carrot Belediyesi'ni ben tanıtacağım. Tabii ben tanıtacağım ama single'dayız. Başka kim tanıtabilir ki? Ay ya. Evet. Burası Carrot Belediye Başkanlığı, benim en çok sevdiğim yapı. Ama içine bakınca boş. Şu köylüler sekreterlerim, bu da güvenliğim benim. Arada bir böyle şey köylüler için köylüler giriyorlar. Kapıyı açık bırakıyorlar. Sonra da zombiler içeri giriyor. O zaman da oluyor yani. Anladınız siz. Evet. Bir ara konuşmadım. Bunlar marketler. Şu dört tanesi köylü evleri. Bunlar köylü bank. Hatta buraya da yazdım köylü bank. Bunlar su kuyuları ve burası belediye başkanının at ahırı. Hmm. Ve bilin bakalım burası ne? Burası benim evim, başkanın evi. Özel güvenliğim bile var. Köylülerin hiçbir şeyi yok. Belediye başkanının evi. İşte burada. Şimdi ee, bunlar da hapishaneler. Buradaki önceden moblar vardı, şimdi yok. Çünkü öldüler. Ateş direnci de verdim, yine öldüler. Kim öldürdü bilmiyorum. Golemler öldürmüştür. Bir zombi bir de skeleton koyuyordum. Neyse işte bu da Carrot Belediyesi'nin bayrağı. Havuç yaprakları, tekrar havuç. Yani bir anlamı var. Carrot Belediye Başkanlığı. Hazır ol. <laughs> Ben de belediye başkanıyım. Heyo. Neyse. Carrot Belediyesi'ni tanıttık. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve hoşça kalın. Hazır ol.